Bizi çekiyor. Evet arkadaşlar, bugün Musab'la Eren'e ne yediğini bilme challenge çekeceğiz.
Bu kim?
Ne yediklerini bilmeden ağızlarına bazı şeyler vereceğiz.
Alttan bakma Musab.
Onlar tahmin etmeye çalışacaklar. Eren sen dur.
Bakmayın.
Musab şuradan geç. Dur bekle. Yürü sen. Sandalyeye oturacaksın, yürü. Sola git, sola git. Eren sakın bakmaya istersen sen şu yüzünü <laughs>
Abi tam yok.
Musab alttan bakıyorsun gibi geldi bak.
Yok yok bakmıyor. <laughs>
Kusmak.
Gözünüzü kapatın yine.
Kusmak yok. Can sen kameramanlık yap.
Bir koklayayım. Abi bir.
<laughs>
Elinizi uzatma, eliniz aşağı dursun.
Göstereyim mi abi yiyecekleri?
Hı? Evet, göster, yakınlaştır yiyecekleri tek tek.
Abi niye şey kokuyor?
Sen yazarsın abi buraya.
Çamaşır suyu.
Çamaşır suyu yok, o ev yıkandığı için sıkıntı etmeyin.
İnşallah abi.
Kusmayın, tamam mı? Yenilebilir şeyler hepsi. Sizi öldürecek şey.
Abi sen yazarsın neler olduğunu.
Hiç güvenmiyorum abi.
Bakacağız. Şimdi ilk ağzınıza kolay bir şey vereceğim.
La biz alsak ya.
Ne olduğunu tahmin etmeye çalışacağız. Bu basit bir şey, sıkıntı etmeyin.
Bu kolay abi, kokusundan yine anladım ben.
Ağzını aç, ağzını aç.
Hmm.
Musa.
<laughs>
He, çubuk kraker.
Ha, aynen.
Gözünüzü açma, eğme eğme. Aşağı in, dik tut kafanı. Kafanı dik tut.
Mustafa.
Ne bu?
Bu peyn mavi şeyli çubuk kraker, mavi paketli.
Pe peynirli çubuk kraker.
Hı.
Tamam.
Peynirli değil.
İkinciyi veriyorum ağzınıza. Hazırlanın. Eren aç ağzını.
Dur abi ağzımdaki yap.
A hayır hayır. Eren aç ağzını.
Portakal.
Değil. Dur söyleme hemen, bekle.
Ben neyse.
Ye Musa ye. Ye. <laughs>
Buldum buldum.
Ne?
Abi bu ne?
Greyfurt. Greyfurt mu?
Musab ne?
Abi bir ekşi bir şey limon.
Hayır, Greyfurt.
Yok. Greyfurt. <laughs> Şimdi geliyor bakayım.
Abi acayip ekşi ya.
Yavaştan geliyor şimdi, bekleyin.
Yok, o kadar ekşi değil ya.
Önce Musab sana vereceğim. <laughs> Eren Musab'ın tepkisine göre korkma, tamam mı?
Ya abi.
Abi inşallah.
Musab kusma, kusacak şeyler değil, hepsi yenilebilir. Aç ağzını, çay kaşığıyla vereceğim. Ağzını aç.
Allah Allah. Abi çay kaşığıyla onlar kötüdür.
Ağzını. La ağzını aç, ağzını aç. Musab. <laughs>
Tamam abi.
Aç aç, videodayız oğlum. Kusacağın şeyler değil, aç. <laughs>
Abi ağzımda çok kötü
Ne ya tuz?
La aç.
koktu.
<laughs>
Kötü bir şey. Kahve mi? Tuz mu? O da değil.
Buldum.
Ne?
Şu şey.
Türk kahvesi de.
Türk kahvesi.
Evet doğru bildim.
Ha, ya ben de kahve dedim ama.
Şimdi dur, ikinciye geçiyorum. Panik yapmayın.
Kahvesi de çok ağır tadı var.
Hocam çok tedirgin oluyorum ya.
<laughs> Ağzını aç Eren. Ağzını da kocaman açın. Ben ağzını sokacağım.
Ne?
E, e, Musab aç ağzını. Hızlı aç Musab.
Musab bunu bilir.
Elini kullanma. Elinizi kullanma.
Oo, oo.
Yiyin.
Oo.
Çekirge verdik ağzında. Yi.
Oo.
Evet, evet, şey, e, cips mi?
Ye. <laughs> Cips. Eren ye.
Aa,
Isır bir tane ısır. <laughs>
Ne çipsi Musab?
C, e,
oo, abi.
ha, abi çok acı.
Musab yut onu.
Çıkartma gözünü.
Musab yut onu.
<laughs>
Ya.
Ee, abi o şey mi? O ekşi cips mi?
Evet.
Evet o ekşi cips. Bekle.
Ay!
Gözünüzü açmayın. O kolaylar,
Tiksindim ya.
Abi.
kolaylar bitti şu an.
Allah.
Bir
Ortam.
Abi su var mı?
sıkıntılara geçeceğiz. Tamam biraz su yok, su yok. Ağzınızı tatlandıracağım şimdi biraz.
Abi bu ne?
Ağzınızı açın.
Abi ağzıma kaldı hala.
Ağzını aç. Kocaman aç. Bu güzel bir şey.
Ee.
Kocaman aç. Gerçekten güzel.
Abi.
Güzel bu.
Bu ne ya?
<laughs> Musab.
<laughs>
Eren kamerayı görüyor mu?
Eren aç ağzını. Güzel bir şey.
Hmm, bu iyi bir şey benziyor.
Ne Musab?
Abi bunu yiyordum mu?
Bu ağzınız tatlansın diye bu.
Hmm.
Helva mı?
Yok oğlum ne helvası? Abartma.
Abi çok güzel.
<laughs>
Ne Musab ne güzel diyorsun da ne?
Ya ben yiyordum da.
Oğlum bunu nasıl bilemediniz? Deli misiniz anasını satayım? Bir daha vereyim istiyorsanız.
Cidden.
Hmm.
Telif hakkı yiyeceğiz.
Musab istiyor musun bir tane daha?
Aa, kek abi kek.
Evet kek. Eren bildin de.
Evet.
Yeah.
Çikolatalı kek.
İşte. Al.
Eren ne bilsin ama.
Ben helva diye düşündüm.
Şimdi geliyor. Bir daha geliyor.
Helva daha sert.
Önce bildi.
Abi şu cipsin hala yerine tadı var ya.
Eren sana, sana geliyor önce.
Abi yapma.
Eren aç ağzını.
Abi arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Dur.
Nane.
Musab aç ağzını.
Bana gelse ben yiyemezdim.
Söyleyin demeden söylemeyin bir daha.
Hmm. Ne?
<laughs>
Abi bu naneye benziyor.
<laughs>
Ne evet. Bir daha ben söyleyeyim dediğimde söyleyin.
Tamam.
Sıkıntılara yavaştan geliyorum bekleyin.
Abi yapma ya.
Abo, abo, abo.
Sakin olun. Biraz ağzın tadını güçlendirin.
Abi şöyle falan vermiyor inşallah.
Geçmiş olsun. Ne şurup Eren?
Sıkıntı etmeyin, sakin olun. Ben söylemeyin dedi, demeden söylemeyin. Musab aç ağzını.
<laughs> Musab bir yan bakarak yiyor.
<laughs> Musab, Musab hayır,
Ben yemem.
Abi çok ekşi.
evet.
Musab söyleme söyleme.
Söyleme Musab dur. Gözünü aç Eren, gözünü aç. Eren gözünü aç.
Hocam ben yemem, ben yemem.
Eren
Abi çok
Ben
gözünü aç.
kötü.
yemem, ben yemem.
Aç ağzını aç.
<laughs>
Abi çok ekşi bu ya.
Eren ağzını aç.
Ay.
Sirke.
Yok sek geliyor.
Hayır.
Sirkeden daha kötü.
<laughs>
Ala.
Buldum, buldum, buldum.
Söyle.
Ya Ramazan amcam bir ara vitamin şey getirdi. O vitamin
He.
He.
çekiyor.
Hey.
Vit vitamin şeyi.
Vitamin şey.
Hocam midem bulandı.
Sıkıntı yok, az kaldı. iki üç tane kaldı.
Aa, inşallah.
Felaket geldi.
Yerine geçtim. Eren ilk sana veriyorum. Söyleme Eren, tamam mı? Tadına bak sen. Hemen, hemen ilerlemiyorum.
Abi hep de aynı kaşıktan verdin.
Hep aynı kaşıkta vermiyorum lan.
Ağzını aç Eren, ağzını aç. Lan ağzını aç.
Ee, yemem ben bunu.
Elini vurma gel.
Yemem ben bunu.
Tattı.
Tamam, tadını aldım ben.
Eren ye onu.
Tamam, ne olduğunu anladım ben.
Bu siz de yapmayın. Sakin olun burada kamera.
Abi.
Aç, açma.
Söyleyeyim mi?
Bal mı?
Söyleme Eren.
Ne eşkisi?
Yok. <laughs>
Ya <laughs> ne alaka, ne alaka?
Eren sana bir daha vereceğim olmadı.
Ben yemem, ben yemem.
Tamam, tamam kafan.
Nar ekşisiyle alakası yok.
Yusuf tadı ne? Musab tadı ne?
Abi çok kötü ya.
Abi gözünü açma, gözünü açma.
Yere döktün.
Tadına bak. Ne bunun tadı?
Abi bu ne iç?
Oğlum bilin lan, nasıl bilmiyorsunuz bunu?
O bu çok kolay.
Koyayım.
Eren bunu çok yemiyor ama.
Ne?
Hiç sevmez Eren bunu.
Musab vereyim mi? Tadına bakmak için vereyim mi?
Abi elime sildim zaten.
Sö söylesin abi.
Elimde var istersen öyle.
Tamam kafanı çevirme, vermiyorum, vermiyorum.
<laughs>
Kafanı çevirme.
Ne ya bu?
Ne?
Yenge peçeteyi verdim sabunu.
Ekşili bir tuzlu gibi bir şey.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Ma ma mayonez.
Abi söyle.
Mayonez.
Hiç sevmem abi ben mayonezi ya.
Abi, abi, abi. Sabun.
Dur peçeteyle ağzınızı sileyim. Bekleyin. Kımıl, sakın şapkayı çıkartma.
Abi bana bir şey elimi de silsen.
Eren kafayı
Abi valla.
Sakın kafayı çıkartma.
yukarı kaldırıyor, bakmaya çalışıyor.
Abi elime de sil. Abi elimde.
Şimdi ne vereyim size? İki tane malım kaldı zaten.
Abi yapma ya.
Bu mallar da en iyilerinden bak.
Hmm.
Bu sefer, bu sefer ağzınızı kocaman açacaksınız bak.
Musab kusmak yok.
Bu dökülebilir bir şey. Eren çek elini.
Abi sıvı mı?
Kolay size elma armut sokacağımı sanmadınız herhalde ağzına.
Abi sıvı mı yoksa?
Sıvı az dökülmeyin.
Sıvı.
Abi sıvı yapma ya.
Abi çok dökme.
Az vereceğim size. İlk kime vereyim?
Mustafa, Mustafa, Mustafa.
Tamam.
Musab çok tepki veriyor ama.
Abi ben Mustafa'dan korkuyorum
<laughs>
E
ya.
Hayır Eren ilk sana veriyorum göstersin.
Abi abi.
Abi hadi bana, abi bana, bana, bana.
Tamam ağzını aç.
Mustafa.
Bana abi.
Güzel bir şey bu. Her gün neredeyse her kahvaltıda yenilebilen bir şeylerdi.
Pekmez kesin ya.
Aç, aç ağzını. Ağzını aç Musab, kocaman yap. Dökülür öyle. Söyleme, söyleme, söyleme. Söyleme, söyleme.
Abi, abi.
Abi bir.
Söyleme. Güzel Musab şu an ağzını yalıyor. Aç ağzını. Aç iyice aç.
Ah.
Aç aç girmez öyle dökülür.
Eren dişini gösteriyor.
Lan aç ağzını.
Tahin.
Tahin değil. Bir daha vereyim istiyorsan.
Allah.
Abi tereyağı mı?
Yok yok.
Oğlum sürekli yediğimiz bir şey bu. Sıkıntıya girmezsin.
Ya ne tereyağısı?
Ne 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 Musab bu? Bilene kadar vereceğim bak.
Ben bunu yiyemezdim.
Onun tadı güzel bir şey, vereyim ya. Bir tane daha vereyim gelin size.
Yok abi ya.
Oğlum zehir değil yiyorsunuz işte, tahin diyor adam. Aç Eren, bir tane daha vereyim sana.
Bir dakika hocam.
Tadına bak, vereyim mi?
Çok az.
Tamam aç ağzını. Oğlum bak Eren bir tane daha yer. Aç ağzını.
Abi hayır hayır.
Ağzını aç. Sana vermiyorum.
Hayır abi.
Eren'e diyorum aç ağzını. Lan kaldır kafanı azıcık.
Bir dakika neyse ben istemiyorum.
Aç aç, yok vereceğim. Çabuk dökülecek çabuk.
Oğlum tahin gibi la, tadına bakın niye bu? Mustafa sana da vereyim mi? <laughs>
Tadı yok ki hocam bunun.
Ya bunu bilmeniz lazım.
Bal mı?
Mustafa bir daha vereyim sana oğlum.
Allah alakası yok Musa.
Al bir tane daha vereyim Mustafa, aç ağzını.
Abi dur bir aklıma gelsin şöyle.
Oğlum Eren denedi bak, bir tane daha vereyim gel.
Aç.
Aç ağzını.
Ne ki ya?
Aç.
<laughs>
Tamam abi. Ya niye gülüyorsunuz?
Ne olduğunu söyleyeyim mi?
Söyleme ya. Ne tamam söyleme.
Bilene kadar yiyeceksiniz.
Bunu söyleme, bunu en son söyleyeceğim. Bunları kendileri görsünler. Merak ediyorsunuz mu?
Abi merak ediyorum da tadı tuzu yok ki bunun, hiçbir şey
Abi bence de ya.
Yum,
yok.
Ee.
yumurta sıvısı bu. <laughs>
Ya.
Abi.
Normalde olsanız yemeniz, bak tadı güzelmiş demek ki, abartıyor musunuz?
Abi hiç yemem bir daha.
Ama abi tadı tuzu yok ki. Hiçbir şey yok.
İşte yiyebilirsiniz. Tamam bu son, bu son.
Abi.
Abi o yumurta sarısıysa kesin bu yumurta sarısı.
Evet ya şuradan çeksen, şuradan çek.
Evet dedi, infoyu aldık.
Hayır hayır öyle değil.
Ben yemem.
Vallahi ondan değil.
Yok, alakası yok.
Ağzınızı açın, bu son.
İlk Musab.
Bu son, buna dayanın Musab. Sen çok çok yapma, söyleme, aç aç.
Abi. Abi rengini söylesene.
<laughs> Rengi yok Musab, ağzını aç.
Abi ne?
La videoyu bitireceğiz Musab.
Rengi nasıl yok?
Ya abi su mu?
Takipçilerim bekliyor. Su değil, sakin. Son, son şeyimiz.
Ya.
Son şeyimiz, sakin olun.
Hayır.
Musab çok iyi bir şey.
Musab şunu ye de gitsin hadi ya.
Allah'ım tamam hadi. Abi dur peçete hazırlıyorum.
Hayır, peçete orada.
on birinci dakikaya giriyoruz.
Sakin olun. Aç Musab, kocaman aç ağzını. Dökülür.
Abi.
Sıkıntı yok, bu yenilebilir bir şey.
Dur abi.
Bunu babaannem bile yiyor. Aç.
Babaannem yiyorsa kesin kötü bir şey. Babaannem düzgün bir şey yemiyor ki.
Tamam. Tamam abi.
Aç ağzını. Aç ağzını aç iyice. Aç aç, dışarı dökülmesin. Söyleme söyleme.
Sus Musab, hiçbir şey deme.
Musab tadı güzel mi?
Söyle. <laughs>
Ya bilerek yapıyor kesin. Kesin bilerek yapıyor abi.
Aç ağzını be.
Aa!
Ağzını aç ya.
Abi peçete nerede?
<laughs>
Ne olduğunu buldum ben.
Aa! Abi çok kötü.
Ne?
Pekmez mi?
Pekmezli şey.
Pekmezli karabiber. Açın gözünüzü.
Açın. Bunları yediniz.
Ay.
<laughs>
Abi şu, bu neydi?
O
Onu sen kustun.
Bu ne ya abi ya?
Greyfurt'u.
He.
Abi bir daha da asla. Ay. Bana su. Bence bana su.
<laughs> Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kusma.
Abi, abi bir şey söyleyeceğim.
Kusma.
Bugün niye bülten yok diye sorarsanız bülten Zurna'ya gitti.
<laughs> Hadi görüşürüz. <laughs>